Merhaba arkadaşlar, bugün oynayacağım. O hikayesi de var oyunun, okumayacağım ama. Aha hadi bismillah başlıyoruz oyun. Başladık. Şimdi oyunu öğreneceğiz herhalde. Sonunda bitti oyunun öğretici kısmı. Çok tatlış da bu. La odadlı dediğim şeyi arkama almışım. Top var. Düşürdüm topu. Oyun güzel gibi he. Kaplumbağa köyündeki ayıları kurtaracağım herhalde. Aha geldim. Paraları da toplayayım, işime yarar belki. Kesin gizli yer vardır orada da ayı. Aha gizli yer buldum. Tekledimle parkuru. Aha ilk ayıyı kurtardım, sekiz ayı var bir de sanırsam. Şimdi diğer ayıları bulmaya gideceğim. Ellere de bakayım, bir şey vardır belki. Aa sen kimsin lan, ayı yumruğu hiç yememişsin demek ki. Burada da parkur var, yapayım bari.
Parkuru yapıp geldim şimdi. Aha burada ayı var. İlk şunları öldüreyim de kurtarayım ayıyı. İkisi de öldü. Buradaki paraları da toplayayım. Gitmem gerekti de geldim hemen. La bu ne oyun parkur dolu, neyse buradaki ayıyı kurtaracağım ilk. Ya elim kayıyor. Sonunda alabildim la şu anahtarı. Şimdi altı ayı kaldı burada kurtarmadığım herhalde. Ok işareti var, oraya gidem, ne oldu ne var acaba? Geldim sonunda.
Aa bebiş ayı var burada, onu da kurtarayım. Artık özgürsün dadlı ayıcık seni. Burada da ayı var, gelmişken bulmuşken kurtarayım. Aha burada ne olduğunu beleme ama gireceğim çünkü merak ediyorum. Oha bu ne olsa, tüm ben. Aha bir kez vurdum, üç kez vuracağım herhalde, şimdi iki kez daha vuracağım. On kolaymış la bu. Ezlis. Artık özgürsün. Videoyu durdurup buldum o iki ayıdan birini. Güzel gizlemişler ama.
Artık sen de özgürsün kara sakal.
Telefonunu satmak için sahibinden nokta com'dan yepyeni.
Diğer ayıyı kurtarmak için yüz yirmi beş para lazımmış, toplayıp geldim.
Tamam. Annem alacak ya, ona verir.
Ahanda son ayı. Oha, bir taşta üç kuş. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Burada kanala abone olup videoya atarsanız çok sevinirim. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kısa videolarıma da bakın derim. Bu arada seri yapacağım, bunu Kar Vadisi de gelecek. Neyse, kendinize iyi bakın.